Şöyle, e, ismi neden Şakir? Hani Kral Şakir bir sonuçta bir aslan çocuğu, yani bir, bir aslan sonuçta bir hayvanlardan oluşan bir dünya kurduk Kral Şakir'de.
Evet. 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 Evet.
Ee, Şakir kelimesi işte Şakir, annesi Re, şey Kadriye, babası Remzi. Hep böyle aslında klasik Türk isimleri bunlar. Hani baktığımızda hani Sakar Şakirler vardır işte o Kemal Sunal döneminde.
Evet.
Hep böyle bizim o Hababam sınıfı işte e, Neşeli Günler filmlerindeki aslında o dokuyu biraz e, çizgi filme taşımak istedik. Yani bu e, çıkış noktamız oradan.
Ha.
Yoksa mesela şu anda çok kullanılan e, e, olan birçok ismi de kullanabilirdik. Biraz e, ters köşe yaptık aslında orada.
Evet.
O yüzden mesela ilk çıktığında e, insanlar çok şaşırdılar. Aa Şakir. E, şey zannetmişler Kral Şakir yayınlandığında. Aa, herhalde bu yabancı bir çizgi film. Yabancı çizgi filmde hani bizimkiler böyle e, Türkleştirip yayınladılar diye.
Hımm.